Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz Tunus işi modeli yapıyoruz. Yapım son derece kolay. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz arkadaşlar büyükler için. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Renk çoğunluğunu arttırabilirsiniz. Modelimiz son derece düzgün bir model yine. Arka yüzü bu şekilde. Herhangi bir kıvrılma, yamulma yok. Yapımında anti-pilling özelliği olan Alize Baby Best ip ve buna uygun olarak da kalınlığına uygun olarak üç buçuk numaralı Tunus tığı kullandım. Hemen yapımına başlayalım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Birer tane kenar ilmeği ve aradaki iki ilmek üzerinde de modelimiz olacak. Yine minik bir anlatım yapıyorum. Şu kadar benim için yeterli. İlmeklerimi topluyorum. Çift sayı olarak ilmek topluyoruz. Şöyle on dört tane ilmek topladım ve hemen geriye alıyorum. Şöyle bir sıra ördük. Modelimiz iki sıranın üzerine kuruluyor. Yine bir sıra daha düz olarak örüp dönüyoruz. Sonraki sırada modelimizi yapıyoruz. Bu son iki ilmeğimizi tığımızda tutup renk geçişimizi krem rengi ipimle yapıyorum. Burada şimdi ilk olduğu için şöyle bir tane bir zincir çekip bu ipimi sabitliyorum. İki sıranın üzerine şimdi modelimizi yapıyoruz.
Bir tane kenar ilmeğimiz. Sıradaki iki ilmeğim var. Bunun altındaki şu iki ilmeğimize ipimi öne alıp şöyle tığıma geçiriyorum iki ilmeği. İpimiz önde ve ters olarak örüyorum. Sonrasında bu bıraktığım üstteki iki ilmeği tığıma alıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. İpimiz önde, sıradaki iki ilmeğin altındaki iki ilmeği ters olarak şöyle ikisini birlikte örüyoruz ve bıraktığımız üstteki iki ilmeği de düz olarak örüyoruz. İpim önde, iki ilmeği ters olarak şöyle örüyorum ve bıraktığım iki ilmeği de düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İki ilmeği ters, iki ilmeği düz örüyoruz. En son kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi ilmeklerimi geriye topluyorum. Yine en son iki ilmeğimi tığımda tutup renk geçişimi koyu renk ipimle yapıyorum. Örneğimiz çıktı. Şimdi arkadaşlar bu sırayı koyu renk ipimizle düz olarak devam ediyoruz. Ve tekrar ilmeklerimi geriye alıyorum. Ve tekrar bir sıra daha koyu renk ipimle düz olarak örüp geriye dönüyorum.
Son iki ilmeğimi yine tığımda tuttum. Geriye topladım ilmeklerimi. Renk geçişimi açık renk ipimle yapıyorum. Şimdi buradaki yaptığımız işlemin aynını yaparak tekrar model kuruyoruz. İpimi öne aldım. İki ilmeği ters olarak ördüm ve ikisini düz olarak ördüm. Bu şekilde bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynını yapıyoruz. Son derece kolay bir model arkadaşlar. Ve üreyen bir model. Modelimi videonun başında göstermiştim arkadaşlar. Sonuç son derece güzel. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.